Asenkron tartışma forumlarına baktığımızda aşağıda bu forumlarda katılımı, dahil etmeyi, saygı ve bağlılığı teşvik etmek için kullanılabilecek bazı yönergeleri göreceksiniz. Kapsayıcı bir topluluk duygusu yaratmak ve sınıf üyeleri arasında güven ve saygının gelişmesini teşvik etmek için tüm farklı sesleri ve düşünceleri isteyerek kabul edin. Eleştirel düşünmeyi tetikleyen sorular tasarlayın. Yazılı forumlarda kapalı sorular ifadeyi sınırlar ve genellikle bir ders kitabında bulunan bilgiler tekrarlanarak yanıtlanır. Bunlar öğrencileri doğru ve yanlış cevaplar açısından düşünmeye zorlar ve tartışmayı bastırır. Açık sorular ise ifadeye, çoklu cevaplara veya çözümlere, onların yeni keşifler yapmasına izin verir. Düşünmeyi ve kendi kendini izlemeyi teşvik edin. Örneğin öğrencilerden özetler oluşturmalarını veya söz konusu konunun kendi yaşamlarındaki bir deneyimle nasıl ilişkili olduğunu sorabilirsiniz. Onlara gerçek hayata ilişkin örnekler veya deneyimler sunarak disiplinler arası düşünce ve uygulamaları teşvik edin. Son olarak iyi ve kötü paylaşım örnekleri sunarak açık talimatlar verin ve temel kurallar oluşturun. Katılımcıların başkalarının fikirlerine ne zaman ve nasıl meydan okumaları gerektiğini netleştirin. Tartışmadaki rolünüzü açıklayın veya tartışmaların nasıl değerlendirileceğine dair bir rubrik oluşturun.